Merhaba sevgili hanımlar. Harika Olacak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel modelimle geldim. Önce ipimden bahsedeyim. İpim Kartopu One, Baby One, 100 gram 250 metre uzunluğunda. Numarasını göstereyim. Belki bundan yaparsınız ama çok güzel de gitti yani. Şiş numarası 4 veya 5. Ben 4 ile öreceğim hanımlar. Çok güzel bir gri renk ip. Ben bununla yelek öreceğim. Kapşonlu torunuma yelek öreceğim. Kız çocuğu fakat gelinim gri renk istedi. Şimdi modelimize geçelim hanımlar. Size bugün o kadar güzel, o kadar bir gösterişli model anlatacağım ki şuraya bakın. Çok çok güzel durdu. Bu modelle neler örülmez ki hanımlar. Hırkalar, yelekler, bebek battaniyeleri, örgümüzün ön kısmı böyle, şurası da arka kısmı. Böyle yamulma etme bir şey yok hanımlar. Düzgünce gidiyor şöyle kenarları. Ben 4 sıra haroşa pardon 3 sıra haroşa yaptım. Niye haroşa yaptım? Modelimiz şu aralarda birer sıra önde ve arkada şöyle bakın haroşa var. Onun için şöyle güzel durdu. Siz de yani haroşayla başlayabilirsiniz. Ne öreceksiniz? Arzu derseniz ters düz de yapabilirsiniz ama ben haroşayı çok uydurdum bu modele. Siz istediğiniz şeyle başlayabilirsiniz. Şimdi modelimden bahsedeyim biraz. Modelimiz ikişer ve katlarından olmak. 2, 4, 6, 8 gibi. İki tane de yanlara ilmek attım. 4 sırada biten fakat 2 sırası haroşa örülüyor. 2 sırası model örülüyor. Haydin hanımlar, Bismillah deyip şu güzelliği örmeye başlarım.
Bismillahirrahmanirrahim. Örgümüzün arka kısmındayız. Demiştim iki sıra haroşa öreceğiz. Arkasından tellerimi ters örüyorum. Şöyle. Sıra sonuna kadar. Yani sadece ters, hiçbir işlem yok hanımlar. Şöyle ters. Onun için hızlı örüyorum. Modele gelince yavaş yavaş yapıp size yeni öğrenenler için bilhassa şöyle. Ama çok güzel yumuşacık bir dokusu var. İpim de güzel. Son telimi de ters örüp sıra sonuna geliyorum. Örgümüzün ön kısmındayız. Yine ters öreceğiz. Bir haroşu da burada yapacağız. Arkada bir haroşamız oldu şöyle. İpimizi öne alıyoruz. İlk teli örmüyorum. Şimdi tekrar bir sıra daha önden örerek haroşa. Sıra sonuna kadar. Bu iki sırada örgü modelimize dahil hanımlar. O yüzden mecbur göstermek zorundayım. Sessiz yapalım biraz da. Birinci sırayı ve ikinci sırayı önden alma haroşa yapıyoruz hanımlar. Son telimi de ters örüp şöyle sıra sonuna geliyorum. Örgümüzün şimdi ön yüzündeyiz. Modelimizi koyuyoruz. İlk telimi örmüyorum bakın şöyle. Bir tane tel atlayıp ikisinin arasına giriyorum şöyle bakın. İki telin arasına girip bir tane şuradan tel çıkartıyorum. Ve atladığım teline yandaki teli kesiyorum.
Yine bir tel kalıyor. Yine bak bir tane atlıyorum. İkisinin arasına girip şuraya bir tane tel çıkartıyorum. İkisini yandakından ikisini bir topluyorum. Yine iki tel. Az önce bir tel demiştim. Pardon. İki tel. Çok basit. İkisinin arasına hemen sıradaki tellerimizin ikisinin arasına girip bir tane tel çıkartıyorum. Bakın şöyle. Atladım telle yandaki teli topluyorum. Kesiyorum yani. Bizim iki telimiz yine iki tel oluyor. Bakın hanımlar. İkisinin arasına dalıyorum. Bir tane tel çıkartıyorum. Atladığım telle yandaki teli kesiyorum şöyle. İkisinin arasına girip bir tane tel çıkartıyorum. Atladığım telle yandaki teli birlikte alıyorum ve şöyle bakın gruplar halinde ikişer ikişer telimiz oluyor. Biraz da sessiz yapalım. Yani örgümüzün 3. sırasındayız hanımlar. Ve tersindeyiz. 3 tane telim kaldı. Yine aynısını ikisinin arasından girip bir tane tel çıkartıyorum. Atladığım telle yandaki teli ikisini bir alıyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıra sonuma geliyorum. Modelimizi kurduk hanımlar. Örgümüzün ön yüzündeyiz şimdi. İlk telimi örmüyorum. Şöyle. Şimdi bakın gruplar halinde ikişer ikişer tel oldu. İlk telimi, kenar ilmeğimi örmüyorum. Şu ikisinin bak gruplar halinde ikisinin arasına girip bir tane tel çıkartıyorum ve ikisini bir alıyorum. Yine bizim telimiz iki tane oldu. Bakın hanımlar. İkisinin arasına girip tel çıkartıyorum. İkisini bir topluyorum.
Çok çok basit hanımlar. Bir taraftan kesiyoruz, bir taraftan tel çıkartıyoruz. Bir o kadar da gösterişli modelim. Örgü örerken bana diyeceksiniz harika abla bu kadar mı kolaydı? Bakın ikisinin arasından tel çıkartıp kesiyoruz. İkisinin arasından tel çıkartıp ikişer ikişer topluyoruz. Yine 3 telim kaldı. Sonda ikisini atlıyorum. Arasından tel çıkartıp yine topluyorum, kesiyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıra sonuna geliyorum. Modelimiz bitti. Son sıraydı hanımlar. Bakın şöyle. Modelimizi bir defa daha göstereyim. İlk sıramızı ters olarak şöyle nasıl başlamıştık? Ters örüyoruz şöyle hanımlar. Örgümüzün birinci sırasındayız. İkinci defa gösteriyorum. İki sıra ters örüyoruz, iki sıra model koyuyoruz. Bakın. Pardon. Tersi ön yüzü. Şimdi yine tersini ikinci sırayı da sıra sonuna kadar ters öreceğiz. İkinci sıramızdayız şu anda.
Örgümüzün yine ters kısmındayız. Üçüncü sıradayım. Ne yapmıştık? İki tane ters düz ördüm geldim ben. Birisinin arasından girip ikisinin arasına bir tane atlayıp bir tane tel çıkartıyorduk şöyle. Atladığım telle yandaki teli kesiyorum. Bir tane tel atlayıp atladığım telle yandaki teli kesiyorum. Örgümüzün arkasındayız ve üçüncü sıradayız. İkinci defa anlatıyorum. Sıra sonuna kadar aynı. Sıra sonuna kadar aynısını yaptım ben. Şimdi dördüncü sıradayız ve son sıradayız. İkişer ikişer yapmıştık. İlk telimi örmüyorum. 1, 2. İkisinin arasından tel çıkartıp ikisini topluyorum. İkişer ikişer, hep ikişer ikişer hanımlar. İkisinin arasından dalıp kesiyorum. İkisinin arasından dalıp bir tel çıkartıyorum ve kesiyorum. Sıra sonuna kadar yapayım. Sıra sonuna geldim. 3 tane telim kaldı. Yine arasından girip ikisini topluyorum. Son telimi ters örüp modelimi bitiriyorum hanımlar. İki defa gösterdim. Ay hanımlar, o kadar zevkli ki bir örmesi bunu. Bak diyeceksiniz, harika abla dediğin kadar varmış. Şuraya bak ya, ne kadar güzel. Bunu istediğiniz renkle örebilirsiniz. Bu rengi beğenmezseniz. Ben bu renkle ördüm, gösterdim. Kesinlikle altına da horoşa örün. Çok güzel durdu çünkü.